Evet, bugün sizlere çok istediğiniz hassasiyet ayarlarımı paylaşacağım. Yapmanız gereken önemli ayarları da sizlerle paylaşacağım. Sakın videoyu ileri sararak izlemeyin. Çünkü birçok önemli ayarları sizler için bulup araştırdım. Hiçbir ayarı kaçırmanızı istemem. Anlatacaklarımı birebir uygulayın. Bir süre sonra siz bile nasıl sprey attığınıza inanamayacaksınız. Bu arada vereceğim hassasiyetler hem telefonda hem de tablette oynayanlar için geçerlidir. Ama ben bugün sizlere sadece sekmeyen hassasiyet ayarımdan bahsedip bitirmeyeceğim. Bir de kontrol ayarımdan ve oyun ayarımdan bahsedip sizler için önemli bilgiler vereceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Herkes bu videoya bir like ve yorum atıp eğer abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizler için sabah akşam video çekmek için uğraşıyorum. Sizler de benim ricamı kırmayıp dediklerimi yapacağınızı biliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hadi şimdi hazırsanız ayarlara geçelim. Evet, şimdi öncelikle oyun ayarlarından bahsedelim. Daha sonra kontrol ayarlarımı göstereceğim ve daha sonra o hiç sekmeyen hassasiyet ayarlarımı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen ayarlara giriyoruz. Temel kontrollerde ateş ayarları kısmındaki daima açık dokun ve dokunu alıyoruz bu kısmı. Dürbün ayarlarına geliyoruz. Dürbün ayarlarında dürbün modunu basılı tut alıyoruz arkadaşlar. Ya da karmada oynayın. Eğer seri oynamak istiyorsanız dokunda oynamayın. Çünkü dokunda oynarsanız seriliğinizi düşürür. O yüzden bunu ya basılı tutta ya da karmada oynayın. Nişan alırken kamera dönüşünü kapatıyoruz. Hızlı dürbün değiş açıkta. Yan nişangah butonu ise dürbün değiştirmek için dokunda alıyoruz. Odak uzaklık ayarı dokunda arkadaşlar. Dikiz ayarı eğer sizde bu kapalıysa açın arkadaşlar. Ne olduğunu hemen size öncelikle göstereyim. Diyelim ki dikiz ayarı şu sağa sola yattığımız, yani şu sağa sola hareket ettiğimiz şeye diyoruz arkadaşlar. Bu yakın fight'ta size çok fazla bir serilik katar. O yüzden bu butonu da mutlaka ama mutlaka açın arkadaşlar. Geldik dikiz ayarını açtık. Daha sonra eğilme modunu bunu da aynı şekilde basılı tut alıyoruz arkadaşlar. Ya da karmada oynayın. Sebebi ise aynı şekilde eğer seri oynamak istiyorsanız yakın fight'larda bunu ya basılı tuta ya da karmaya almanız gerekiyor. Eğil dürbünü açık kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünü ise kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarları yaptıysanız hemen gelelim gelişmiş kontrollerden. Diğerlerini siz kendiniz bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini tek tek okumayacağım. Önemli olanları sizlere bahsedeceğim. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı bu bende doksanda arkadaşlar. Hızlı koşu hassasiyeti yüzde yüzde. Birinci şahıs nişancı bakış açısı ise yüzde yüz üçte arkadaşlar benim. Aşağıya iniyorum. Nişan yardım. Evet, burası önemli arkadaşlar. Nişan yardım eğer sizde kapalıysa bunu mutlaka ama mutlaka açın arkadaşlar. Jiroskop kullanın veya kullanmayın hiç fark etmez. Bu ayarı açın. Daha sonra aşağı iniyorum. Duvar engellemesini de arkadaşlar kapatıyoruz. Eğer sizde bu açıksa hemen göstereyim sebebini. Diyelim ki duvar engellemesini açtın. Şunun arkasına geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kezim kayboldu duvara yaklaştığım için. Sağdan bir adam gelse mesela ateş edip öldüremem. Neden? Çünkü kezim kayboldu. Neden? Duvar engellemesi açık. Ama sen bunu gelip ayarlarda neredeydi? E, duvar engellemesini kapatırsan diyelim ki sağdan bir adam geliyor. Bak şöyle vurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mermileriniz duvara gitmiyor. Bak şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer bunu kapatırsanız yakın fightlara daha etkili oynarsınız. Bilginiz olsun. Duvar engellemesini de kapattık. Evet. Şimdi nerede kaldık? Aşağı inelim. Aşağıya aşağıya. Diğerlerini geçiyorum. Dediğim gibi diğerlerini benden bakarak kendiniz, e, kendinize göre yapabilirsiniz. Jiroskopu daima açığa alıyoruz arkadaşlar. Eğer sizde bu kapalıysa mutlaka ama mutlaka açın. Eğer açmazsanız her zaman bir sıfır geride başlarsınız arkadaşlar. Jiroskopla oynayan bir kişiye nazaran. Çünkü jiroskopla oynayan kişi yakın fight'ta sizden daha seri oynar. Spreyleri sizden daha iyi olur. O yüzden daima açığa almanız gerekiyor jiroskopu. Alışmanız gerekiyor kısacası. Ters jiroskopu kapatıyoruz. Nişan özelliklerini ise kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarları yaptıysanız hemen grafik ayarlarına gelelim. Grafik ayarlarında grafikleri akıcıya alıyoruz. Kare hızını ultra aşırıda benim yani yüz yirmi F P S destekliyor cihazım. Eğer sizin cihazınız hangisini destekliyorsa onu almanız gerekiyor arkadaşlar. İşte kare hızı güç tasarrufu beş F P S, orta on beş, yüksek otuz, aşırı yüksek at, pardon kırk beş, aşırı altmış, aşırı artı doksan, ultra aşırı do-, yüz yirmi F P S'i destekliyor arkadaşlar. Artık sizin cihazınız hangisini destekliyorsa o ayar almanız gerekiyor. Dediğim gibi benimki ultra aşırı yani yüz yirmi F P S'i desteklediği için ben yüz yirmi F P S seçtim. Akıcıyı alıp en sağda hangi ayarı varsa kare hızı onu seçiyoruz. Daha sonra stile geliyoruz. Stilde klasiği alıyoruz. Düzgünleştirme ayarını kapatıyoruz. Güç tasarrufunu kapatıyoruz arkadaşlar. Renk körü modu ise normale alıyoruz. E, parlaklık burası önemli arkadaşlar. Ben bunu yüz elliye aldım. Sebebi ise oyundaki parlaklığı kısıp, pardon tam tersi, telefonumuzdaki parlaklığı kısıp oyunumdaki parlaklığı açmamız gerekiyor. Sebebi ise eğer cihazınız kasıyorsa bu dediğimi yapın arkadaşlar. Çünkü telefondaki parlaklığı açıp oyundaki parlaklığı kısarsan cihazın daha fazla ısınır ve daha fazla telefonu kasar veya bilgisayarın veya tabletin hiç fark etmez. O yüzden oyundaki parlaklığı sona getirin. Telefonunuzdaki parlaklığı ise düşürebildiğiniz kadar düşürün arkadaşlar. Benden size bu tavsiye, bilginiz olsun. Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Standart dışı ekranlar sıfırda, grafikler otomatik ayarlı ise kapalıda arkadaşlar. Efektleri şöyle ben sarıda oynuyorum arkadaşlar. Sesi geçiyorum. Ee, buton özelleştir. Ben bunu birinci butonda oynuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size hemen. Bu benim beş parmak ayarım arkadaşlar. Daha önceden bilenler, izleyenler bilir. Önceden dört parmak oynuyordum. Artık beş parmağa geçtim. Çünkü cihazımı değiştirdim. Artık iPad Pro'ya geçtim arkadaşlar ve beş parmak daha rahat oynayabiliyorum. Eğer sizler de beş parmak oynuyorsanız bu ayarları yapabilirsiniz. Eğer telefonla oynuyorsanız, e, bakarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer tabletle oynuyorsanız vereceğim kodla sizler de bu beş parmak ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kodu vereyim. Buyurun arkadaşlar, bu benim beş parmak kontrol kodum. Eğer sizler dediğim gibi beş parmak oynuyorsanız bu ayarları alabilirsiniz. Geçiyorum.
Geri geldim. Daha sonra hassasiyete en son bakalım arkadaşlar. Şu toplamaya geçelim. Toplamada, e, otomatik açtı. Zaten hepsi şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. M dört yüz on altı iki yüz elli top, iki yüz elli tane topluyorum. Geri kalanları yüz seksene. Çünkü en çok M dört yüz on altıyı kullanıyorum. Yakın fight'ta, uzun, uzun fight'ta hiç fark etmez. M dört yüz on altıyı sevdiğim için iki yüz elli tane topluyorum. Daha sonra otomatik sarf malzemelerini sağlık çantası bir, kit üç, sargı bezi on, enerji dört, ağrı kesici üç, adrenalin şırıngası bir tane topluyorum arkadaşlar. Sağlık çantasını falan bir tane toplayın arkadaşlar. Bunu ikişer tane toplarsanız çantanız dolar. Daha sonra mermi, bomba vesaire alamayabilirsiniz. O yüzden sağlık çantası ve adrenalin şırıngasını bir tane toplamanızı tavsiye ederim. El bombası üç tane, sis bombası üç tane, flash kullanmıyorum arkadaşlar. Molotov kokteyli bir tane, yapışkan bomba üç tane. Flash bombasını kullanmamamın sebebi ise arkadaşlar ben ev fight'ını sevmiyorum. Ev fight'larına fazla, e, girmiyorum. O yüzden flash bombasını ben çok sevmiyorum, kullanmıyorum. O yüzden ben sıfıra, e, aldım. Eğer siz ev fight'ını seviyorsanız, yani Tokyo fight'ını seviyorsanız kısacası flash bombası almanızı tavsiye ederim. Ama sevmiyorsanız bence almanıza gerek yok. E, otomatik dürbünleri ben iki x'i sıfırda, diğerlerini birer tane topluyorum. iki x'i sevmiyorum arkadaşlar. Zorunda kalmadığım sürece iki x'i almam. Bilmiyorum, e, alışamadım. Bana çok gereksiz geliyor. Ee, daha sonra gelelim nişangah. Nişangah rengini ben beyazda oynuyorum arkadaşlar. Sizler de istediğiniz renkte oynayabilirsiniz. Bazı videolarda görüyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor yok diyor yeşil aldım veya siyah aldığın zaman daha fazla kafaya mermi gidiyor vesaire gibi, e, salak saçma yorumlar, e, duydum. Bunların hepsi yanlış arkadaşlar. Bilginiz olsun. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. Hepsi aynı. Artık gözünüz hangisine alışkınsa, hangisine rahat geliyorsa onu seçin kısacası. Yoksa diğer türlü yok siyah daha fazla kafaya mermi gidiyor falan gibi salak saçma yorumları ciddiye almayın arkadaşlar. Çünkü yalan. Bilginiz olsun. Lazer nişangah, ben bunu pembede oynuyorum. Holo'yu kırmızıda. Zaten holo'yu da fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Yan nişangah butonu zaten hiç almadım. Bilmiyorum, çok gereksiz bir şey geliyor bana. Gerçekten faydası var mı yok mu hala daha bilmiyorum. Varsa eğer bilmiyorum, yorumlarda yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü ben hala yararını faydasının ne olduğunu bilmiyorum. Hiç duymadım da. Eğer sizler biliyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. iki x'i dediğim gibi hiç sevmiyorum. Yeşili de zaten hiç almadım. Aldığımı da hatırlamıyorum. Zaten videolarımda da görürsünüz. Çoğu zaman iki x kullanmam arkadaşlar. üç x'i ise mavide oynuyorum arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Dediğim gibi benim genel olarak oyun ayarlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi hemen gelin size hassasiyet ayarlarımdan bahsedeyim. Öncelikle şöyle bir hemen sprey atayım. Görün bir hassasiyetim arkadaşlar. Mesela nereye atalım? Şuradaki tepeye. Şöyle üç x'te ateş edeyim arkadaşlar.
I need a weapon.
Gördüğünüz gibi mermim çok sekmiyor. E, direkt ok gibi gidiyor. Eğer sizler de böyle sprey atmak istiyorsanız az sonra vereceğim ayarları alıp bol bol antrenman yapmanızı önereceğim sizlere. Hemen verdiğim hassasiyetleri alıp oyuna girmeyin. Ranked maçına girmeyin. Eliniz, eliniz alışkın olmadığı için arkadaşlar iyi spreyler atamazsınız. Daha sonra bana yorumlarda yazmayın. Abi verdiğin hassasiyet ayarları çok kötü falan diye. Dediğim gibi hassasiyet ayarlarını vereceğim. Daha sonra geleceksin bol bol antrenmana girip şöyle spreyler atacaksın.
Elini alıştıracaksın kısaca. Elin alışmazsa iyi spreyler atamazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben de ilk zamanlarda hassasiyetimi bulamamıştım. Uzun bir süre oldu hassasiyetimi bulmam. Ama bulduktan sonra bir daha uzun zamandır bu hassasiyetimi kullanıyorum. O yüzden sizler de biraz sabırlı olun hassasiyet konusunda. Hemen vazgeçmeyin. Sürekli hassasiyetinizi değiştirmeyin. Eğer bulamadıysanız dediğim gibi benim hassasiyetlerimi kullanabilirsiniz. Hemen gelin sizlere hassasiyetimi göstereyim. Kamera hassasiyeti üçüncü şahıs yüz doksanda, birinci şahıs yüz yirmi beşte, lazerim yirmi, iki x'im on beş, üç x'im yirmi, dört x'im on bir, altı x'im on üç, sekiz x'im dörtte arkadaşlar. Ateş etme animasyon hassasiyeti ile aynı yaptım arkadaşlar. Kamera hassasiyetim ise üçü de yüz yirmide arkadaşlar. Daha sonra jiroskopa geliyorum. Jiroskopta üçüncü şahıs dürbünsüz dört yüz, birinci şahıs üç yüzde, lazerim dört yüz, iki x'im üç yüz, üç x iki yüz yirmi beş, dört x iki yüz otuz bir, altı x'im doksan üç, sekiz x'im ise seksende arkadaşlar. Jiroskop ateş etme hassasiyeti de dediğim gibi jiroskop hassasiyetiyle aynı arkadaşlar. Eğer sizler de hassasiyetinizi bir türlü ayarlayamadıysanız bu hassasiyetleri alabilirsiniz. Hem telefonda hem tablette hem de bilgisayarda geçerlidir arkadaşlar bu hassasiyet ayarlarım. Gelin size birkaç tane daha şöyle atışlar yapayım. Mesela şu karşıya geçeyim. Yani şöyle hızlı bir şekilde şöyle hızlı bir şekilde es atmak istiyorsanız dediğim gibi verdiğim hassasiyet ayarlarına alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince faydalı videolar, işte oyun videoları çekmeye çalışacağım. Eğer istediğiniz ekstra bir ayar videosu, hassasiyet olsun, e, varsa bunları yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince sizler için bütün videoları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.